Eski uygarlıklardan günümüze kadar birçok devlet kurulup yıkıldı. Kimi devletler krallık olarak kaldı, kimileri ise imparatorluk olarak büyüdü. Bir devletin hayatta kalmasının ve büyümesinin en önemli ayaklarından biri de hiç şüphesiz askeri gücüdür. Her ülkenin kendine has askeri birimleri vardır. Fakat bu askeri birimler arasında seçilmiş elit birlikler diğerlerine nazaran daha öne çıkmıştır. Elit birlikler disiplinleri, cesaretleri ve profesyonel askerler olması sebebiyle savaşların kaderlerini belirlemişlerdir. Tarihin farklı dönemlerinde kendi ülkelerine hizmet edip tarih kitaplarında isimlerinden sıkça söz ettiren bu efsanevi askerleri inceleyelim. Ahameniş İmparatorluğu döneminde Pers ordusunun özel bir birimi olan Ölümsüzler isimlerini hiçbir zaman eksilmemelerinden almaktadır. Tarihi, M.Ö. 6. yüzyıla dayanan ve sayıları 10.000 kadar olan bu birliğin sayıları hiçbir zaman eksilmezdi. Aralarından birisi eksilse hemen yenisi gelir, 10.000 sayısını tamamlardı. Ahameniş İmparatorluğu'nun topraklarında yapılan özel yarışmalar neticesinde seçilen bu savaşçılar, belirli bir fiziki standartlara sahip olmak zorundaydılar. 2 yıl boyunca özel beslenen bu askerler, ilgili coğrafyadaki kılıç ustalarından özel eğitimler alırlardı. Fakat bu da bu birliğe katılmak için yeterli olmazdı. 2 veya 3 yılda uzak bölgelerde savaşlara katılıp usta birer savaşçı olarak dönerler ve ancak öyle Ölümsüzler Birliği'ne katılabilirlerdi. Pers ölümsüzleri genellikle savaşlara katılmazlardı, sadece özel durumlarda aksiyon alırlardı. Bunun en büyük örneği, Termofil Savaşı'nda yaşanmıştır. Büyük bir direnç gösteren Sparta ordusu, üzerlerine gelen birçok Pers birliğini katletmiştir. Bunun sonucunda İmparator Serhas, son çare olarak Spartalılara karşı ölümsüzleri kullanıp savaşı sonuçlandırmıştır. Diğer bir elit askeri birliğimiz, savaşı yaşam tarzı haline getiren ve çocukluktan yetişkinliğe kadar ağır eğitimlerden geçen Spartalılar. Tarihin gelmiş geçmiş en büyük savaşçıları olarak gösterilen Spartalılar, bu başarıyı kolayca elde etmemişlerdir. Çok elit ama az sayıda asker yetişiyordu. Tarihi M.Ö. 7. yüzyıla dayanan Spartalıların askeri eğitimi bebeklikten başlardı. Doğumdan sonra Spartalı bebekler konsey tarafından fiziksel kusur testine tabi tutulurdu. Testi geçemeyenler ölüme terk edilirdi. 6 yaşına kadar ailelerinin yanında kalan çocuklar bu yaştan sonra askeri disipline yavaş yavaş alıştırılmak üzere devletçe alınır ve ilerleyen yaşlarında eziyet verici şartlara dayanıklı olabilmeleri için bölge bölge dolaştırılırdı.
Bu şartları kısaca açlık, susuzluk, uykusuzluk, yorgunluğa dayanma, ayakkabısız yürüme, kış aylarında nehrin soğuk sularında yıkanma gibi tanımlayabiliriz. 20 yaşına geldiğinde tam bir asker olarak hizmete başlar ve 60 yaşına kadar asker sayılırdı. Eğitimini tamamlamış erkeklerin 30 yaşında evlenmesi beklenirdi. Kadınlarda ise 20 yaşlarında bu beklenti doğardı. Kadının görevi erkek çocuk doğurup asker yetiştirmekti. Ömürleri boyunca asker olan bu millet, üretim ve tarım gibi alanları düşük sınıfa ve yabancı kölelere bırakmıştı. Sıradaki elit askerlerimiz tarihin ilk profesyonel askerleri olarak isimlendirilen Roma Centurion'ları. Milattan önce 107 yılında başlar ve tarihleri Bizans İmparatorluğu'na kadar uzanır. Her bir lejyonda 59 ya da 60 centurion bulunurdu. Bu askerler profesyonel ordunun belkemiğiydi ve neredeyse tüm hayatları askerlikten ibaret olan kariyer askerleriydi. Genellikle zaman içerisinde bu rütbeye yükselirlerdi, ancak bazı özel durumlarda imparator ya da diğer üst düzey görevliler tarafından doğrudan da bu göreve atanabilirlerdi. Kohortlar birden 10'a, her bir kohortta yer alan centurionlar ise birden 6'ya kadar sıralanmıştı ve sadece birinci kohortta 5 centurion bulunurdu. Centurionlar sürekli terfi ihtimali olan savaşçılardı ve en zor savaşlara gönderilirlerdi. Oldukça donanımlı olan bu savaşçılar Roma İmparatorluğu'nun 3 kıtada geniş topraklara yayılmasında önemli rol oynamışlardır. Şimdi anlatacağımız elit askerler, 8. yüzyıldan beri Avrupa'nın korkulu rüyası olan Viking savaşçılarının bir kolu olan Vareg muhafız gücü. Fatih William'ın 1066 Hastings Savaşı'yla Britanya'yı yönetimi altına almasına katlanamayarak doğuya giden, burada Kiev Prensliği'nin yönlendirmesiyle Doğu Roma İmparatoru'na hediye olarak gönderilen ve böylece Doğu Roma İmparatoru'nun emrine giren özel birliğe verilen isimdir. Vareg savaşçıları imparatora sadakat yemini eder ve bu yemine ölümüne sadık kalırlardı. Ancak hayat boyu hizmet etmezler, savaşlarda sağ kalanlar kontratları bitince memleketlerine geri dönerlerdi. Belli senelerde gönüllü kişiler Vareg muhafızlarına katılmak için İskandinav ülkelerinden Konstantinopolis'e doğru yola çıkar, sadakatlerinin ödülünü hakkıyla aldıkları için İskandinavya'ya geri dönenler hayatlarının geri kalanını çok zengin kişiler olarak yaşardı. Vareg muhafızlar, kılıç kullanmak ve ok atmakta yetenek sahibi olmalarına rağmen, uzun baltalarını ana silahları olarak kullanırlardı. Uzun ve ağır baltalar, yuvarlak kalkanlar ve zincir zırhlar ile Viking dövüş tarzından kopmamışlardır.
Savurdukları baltalar düşman atlılarını, hem binicileri hem de atları tek hamlede doğradığını anlatan kayıtlar hem Roma hem de düşmanlarının tarihçileri tarafından kaydedilmiştir. Uzak Doğu'nun efsanevi savaşçılarından olan samuraylar, dünyanın en keskin kılıcı olan katanayı ustaca kullanarak birçok savaşta isimlerinden sıkça söz ettirmiştir. Kökü 11. yüzyıla kadar dayanan samuraylar, aristokratlar, yani soylu kişiler arasından seçilirdi. Eğitimleri uzun yıllar süren samuraylar için kılıçları ruhani bir güç, gurur ve onur anlamına gelirdi. Samuraylar at üstünde, yaya, silahlı, silahsız dövüş konusunda eğitilmişlerdi. Ok da kullanırlardı. Ancak 13. yüzyılda Moğol savaşları yaşandıktan sonra samurayların kılıç kullanımı ağırlık kazandı. Hatta mızrak ve naginata denen ucu kılıç şekilli mızraklar kullanmaya başladılar. Bir samuray, düşmanıyla savaşırken ilk olarak yay, mızrak ve en son katana kılıcını kullanılırdı. Katana kullanmak düşmanına, seni öldürmek istiyorum demekti. Diğer bir elit birliğimiz Amerika kıtasından. Aztek ordusuna bağlı Jaguar Savaşçıları özel bir birlikti. Tarihi 14. yüzyıla uzayan Jaguar Savaşçıları Jaguar motifli kıyafetler giyip savaşta ön saflarda yer tutarlardı. Jaguarlar, üzerine volkanik cam kesikleri saplanmış tahta kılıçlar kullanırlardı. Ele geçirdikleri düşmanları ise öldürüp inandıkları gece gökyüzü tanrısına kurban ederlerdi. Savaşçıların jaguar gibi giyinmelerinin sebebi ise, öncelikle jaguar motifinin gece gökyüzü tanrıları Tezcatlipoca'yı temsil etmesi, sonra da jaguar elbisesinin kendilerine güç vereceğine inanmasıdır. Jaguar savaşçısı olmak için bir savaşçının ardı ardına yapılmış iki savaşta 12 düşmanı esir alması gerekmektedir. Orta Çağ'daki ağır zırhlı şövalyelerden bahsetmeden olmaz. Orta Çağ'ın tankları diyebileceğimiz bu seçkin birlik Avrupa'da ortaya çıkmışlardır. Genelde asil insanların olabileceği bir askeri birliktir. Şövalye olarak yetiştirilecek olan bir erkek çocuğu yaklaşık 7 yaşındayken babasının evinde ayakçı olarak çalışmaya ve eğitim almaya başlıyordu. Savaşın yanı sıra genel kültür hakkında da birçok bilgi edinirdi. 12 yaşına geldiğinde başka bir şövalyenin yanına yardımcı olarak verilirdi. Gerekli şartları karşıladığı takdirde şövalye olarak terfi ederdi. Ağır silahları ve zırhlarıyla düşmanlarının birliklerinin içine korkmadan at süren şövalyeler Orta Çağ'ın durdurulamaz güçlerindendi. Son olarak bahsedeceğimiz elit askeri birliğimiz, uzun yüzyıllar boyunca Osmanlı İmparatorluğu'nun üç kıtada hüküm sürmesinde etkin olarak rol alan Yeniçeriler. Osmanlı Devleti'nde askeri bir sınıf olarak kurulmuş olan Yeniçeriler, dünya tarihindeki ilk sistemli ve çağdaş ordudur.
15. yüzyılda oluşturulan ve birçok savaş kazanan bu askeri birlik, aynı zamanda çağının en etkili askeri gücü olarak kabul edilmiştir. Yeniçerilerin diğer birliklere göre belirgin farklılıkları vardı. Sadece kendilerinin giydiği üniformalar vardı, düzenli olarak ödeme alıyorlardı, mehter ile yürüyorlardı, kışlalarda yaşıyorlardı ve ateşli silah kullanan ilk birliklerdi. Yeniçeriler birbirlerine çok bağlıydı, kendilerini birbirlerinin ailesi olarak görürlerdi. Yeniçeriler mükemmel okçulardı. Ama 1440'tan itibaren tüfeklerin icat edilmesiyle tüfek kullanmaya da başladılar. Ayrıca yakın dövüşte balta ve kılıç kullanırlardı. 16. yüzyıldan itibaren Yeniçeriler arasında tüfek kullanımı iyice yaygınlaşmıştı. Yeniçeriler tüfekleri, el bombalarını ve el toplarını kullanan ilk askeri birliklerdir. Yeniçeri ordusu, Osmanlı birliklerinin geri kalanından ayrı bir birimdi ve ordudaki diğer birimlerden daha fazla ayrıcalığa sahipti. Başlangıçta Yeniçeriler, yenilmez birer savaşçı olarak yaşama hazırlanmak için tasarlanmış bir eğitim programı uygulanarak, Osmanlı topraklarındaki Hristiyanlardan devşirilerek toplanmışlardı. Yeniçeriler, disiplin ve mükemmellik için, evlenme yasağı da dahil olmak üzere, katı bir disiplin sürecine maruz kalmışlardı. Bu eğitim, devlet dışında düşünecek bir aileleri olmamasıyla muharebe alanında hiçbir zaman tereddüte düşmemelerini sağlıyordu. Yeniçeriler, Osmanlı ordusunun diğer birlikleriyle kıyaslandığında, elit baskın birlikleriydi. Düşman ordusunu önce keşfeder, hattın en kırılgan noktasını araştırır ve hızla hücum ederdi. En elit birlikler olduğundan ötürü kaybı asgari düzeyde tutmak için Yeniçeriler önce tüfek ile düşmana yaylım ateşi düzenler ve düşman hattı ile planını bozarak yakın mesafeye yaklaşırlardı. Birebir çarpışmada ise kılıç yetenekleriyle düşmanı yenerlerdi. Yaylım ateşini tarihte profesyonelce kullanan ilk ordulardandır. Tarih boyunca çeşitli devletlere hizmet eden profesyonel bazı askeri birlikleri inceledik. Sizlerin de profesyonel olduğunu düşündüğünüz askeri birlikler varsa, bunları bizimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz.